Arkadaşlar merhaba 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 arkadaşlar. Bugün sizlerle Avengers Avengers'ın kostümlerini deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen ben videomuza geçelim. Evet geçtik arkadaşlar. Ve şimdi burada geçiyoruz arkadaşlar. Hemen buraya böyle diziyorum. Lan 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 lan. Hemen buraya karakterleri. Benim en sevdiğim örümcek adam yani. Örümcek adam deniyorum ben. Hoppam bir iki üç iki bir iki üç. Arkadaşlar bunu taktığım zaman zaten şey oluyor. Ne adı? Ne bileyim işte. Salak salak konuşuyorum ya. Salak salak konuşuyorum. Kendi kendime de konuşuyorum. Allah'ım ya Rabbim. Iron kıyafeti. Bip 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 bip. Hemen bunları ben göze getirdim. Ee, bunu da alayım bir zahmet, bir zahmet. Allah'ını seversen bir zahmet. Kaç orada? iki dört. bir bir dört bir iki üç iki. Ya ben bu videoyu çektiğim zaman galiba çıldırıyorum ya. Kafasız kafasız gibi konuşuyorum. Sunu ver, bunu ver, sunu ver, sunu ver, sunu yerleştir, sunu ver, sunu ver. Hemen sunu buraya takalım. Hemen sunu da buraya takalım. Buraya ben hepsini düzenleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda Iron Man kaldı. Iron Man'ı da takabilir miyiz ha? Wait, wait. Abi bu Iron Man kırık seti galiba. Kırık set gibi gözükmüş. Bunun hepten yok. Hemen arkadaşlar bunları silelim. Hepsini tekrar tek tek deneyeceğim. Örümcek Adam benim favorim olan karakter. Dur. Bunu tak, bunu tak. Abi! Bunun şey yok mu? Aa bak burada. Keşke bunu öyle öbür elimize alabilsek. Sesini açalım oyunun arkadaşlar. Ben hemen oyunun sesini açtım. Arkadaşlar oyunun sesini açtım. Sesi duyuyor musunuz? Bence bu kadar ses çok fazla. Sese bir girelim ya. Ses Ses böyle arkadaşlar. Bunun sesi de bence çok güzel. Ve aşırı gerçekçi yapıyorlar bu adamlar ya. Ben bu adamların hayranım abi. Abi bu adamların ağır bir özelliği var. Hop bim bim bim. Yerleştirdim hepsini.
Ya abi ne kadar boktan işler var. Beni buluyor ya. Beni buluyor ya. Resmen beni buluyor ya. Evet şimdi arkadaşlar e, sıradaki ben ananı avradını. Şimdiki bu. Ve arkadaşlar sonunda çok güzel bir şey var. Onu size göstereceğim. İnşallah gözükmüyordur. E şimdi bunu giyiyoruz arkadaşlar. Bunun biliyorsunuz Avengers'te biliyorsunuz şey izliyorsunuz bak, kedi adam, kedi adam. Su su bak bu bu ona bunu veriyor. Su kalkandır aslında bu. Onu veriyor arkadaşlar. O da onu aldığı için onda öyle bir şey kalmış. Ama demir kılıç gibi gözüküyor. Kaç iki vuruştu galiba. İki. Ne kadar çok çoğaltmışsınız. Bitti, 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 bitti. Yani manevi değeri çok büyük. Hayır benim için. Ama seviyorum kedi adamı. Seviyordum. Ama ayakkabı kalmış. Oğlum ne oluyor lan anasını satayım. Oyun çöktü neredeyse. Şimdi kedi adama, kedi adama geçtik. Kedi adamın bildiğiniz gibi hiçbir özelliği yok. Çünkü o... Hayır! Abi sıkıntıya giriyorum ya. Kedi adam bana yakışıyor mu? Abi. Bir de kedi hızlı koşma özelliği verse çok güzel olurdu. Evet arkadaşlar şimdi öbürküne geçelim. Kedi adam. Ya bu filmdeki gibi değil ya. Filmdeki gibi olsaydı çok güzel olurdu. Şunu da giyelim. Bari. Bari. Lan ver lan bunu. Bip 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 bip. Başka bir şey var mı lan? Allah'ın kurban oldum. Ha dört tane karakterimiz var. Iron Man olduk. Iron Man'ın şeyi var. Arkadaşlar şey fırlatıyor. Böyle beyaz şey fırlatıyor eline, bak şimdi. Bak şimdi arkadaşlar dümdüz gideceğim. Yere, o demir çağına kadar bir yere varmayacak. Bak görüyor musun arkadaşlar? Çok yavaş atacağım şimdi bak. Bak. Abi çok değişik bir şey bu Iron Man. Iron Man, Iron Man. Arkadaşlar dur lan, dur lan.
Abi! Ortadaki şeyi görüyor musunuz? Aşırı iyi bir şey. Arkadaşlar finale geldik. Finale geldik vallahi billahi billahi tillahi. Finalde arkadaşlar arkadaşlar Thanos'un eldiveni var. Niye lan bunu? Lan bunu. Thanos'un eldiveni arkadaşlar. Arkadaşlar game mode'dan çıkacağım şimdi bak. Hiçbir hiçbir şekilde arkadaşlar hasar almıyorum bakın. Bakın şimdi üç dört beş altı yok altı yedi sekiz dokuz on. on için arkadaşlar bunu bir de çıkarayım. Şimdi bunu bir çıkarayım. Oğlum ne oldu? Ay canım bak. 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 Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi gelin bak bana gelsiniz. Ya. Aa, elinden bıraktım bunu. Bu arada arkadaşlar bunu elinden bırakırsanız yani bütün efektiniz gidiyor. Bakın arkadaşlar şimdi beni hiçbir şekilde yakalayamazlar. Bak. Bak iki vuruş. İki. Hiçbir şekilde bana bir şey yapamazlar. Hiçbir şekilde. Arkadaşlar onların yanında yumurtalarımız var. Yumurtaları da hemen gösteririm. Yumurtaları da geçelim. Yumurta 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 yumurta. Ve abi Hulk'un şeyi var. Abi unuttum onu da göstermeye. Abi ya. Abi Hulk'a çok özür dileriz. Yani Hulk'u canlandıralım. Abi bu birazcık insanladı ya. Öbür bölüm böyle çok kızgındı. Vallahi diyorum çok kızgındı. Arkadaşlar burada baltalı köylü var. Ee, köylü var. Uyandırıcı var. Bak şunları hemen şuraya bir çekelim bu yumurtaları. Değişmiş yumurtaları. Bu iskelet var. Burada kabuk var. Bunlar hep değişik yani. Tamam galiba bu kadardı. Bunu bir deneyeceğim. Baltalı köylü yani o hiçbir şey yapmıyor. Buna vurduğum zaman hiçbir şey yapmıyor. Bunu kasları yani kullanabilirim. Ben hiçbir şekilde hareket etmiyor. Mal gibi duruyor. Köylülerin normalmiş. Uyandırıcılar. Uyandırıcı çocuğu var. Uyandırıcının çocuğu var ananı sikeyim. Uyandırıcı bir şey yapmıyor. Uyandırıcı aslında biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar her şeyi yani. Wow! Çok iyi. Şey yapıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu böyle. Kabuk Thanos ananı satayım kabuk. Thanos.
Abi ya. Zombi piglin. Ooo, zombi piglin ne bu? Sen nesin lan? Zombi piglin çok değişik. İlk zombi piglin. Zombi piglin. Zombi piglin'e saldırıyor. Bunlara saldırıyor. Burada ka kaos yarattım ben. Baltalı köylü şey yapacağım. Baltalı köylü ordusu yapıyorum. Bir tane ordu yapıyorum. Arkadaşlar burada onlardan ordu yaptım. Görüyor musunuz? Yani bu orduyu hiçbir yerden arkadaşlar uğraşamaz. Oldu mu şu an ya? Buradaki ordulardan hepsi gidiyor. Hepsine saldırsam şarjım bitiyor. Arkadaşlar oyun çökmeye başladı. Ben buradan uzaklaşıyorum arkadaşlar. Ve gözlerim ağrımaya başladı nedense. Ah. Gözüm. Arkadaşlar bunlar böyle de böyle bu ama böyle ama böyle. Bu arada arkadaşlar ben ne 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 yani bu kadar yükseklikten ben normal hayatta ölürüm. Ayarlara girelim. E, hayatta kalma diyelim. Ölmedim lan. Vay be. Ölmüş kar. Oo! Abi bu ne böyle ne? Abi senin ağzını yerim ben senin yavrum. Oğlum ben bu ya. Ben bunu şeyde oynasam, Survivor hayatta oynasam var ya, dünyayı yıkarım arkadaşlar. Dünyayı yıkarım. Vallahi billahi yıkarım. Ya ölümsüz gibi bir şey oluyorum. Thanos olmasın. Olmanın güzel yolu yani bu. Şimdi arkadaşlar ben bunu kafama takacağım. Bak. Ya ne ne hikmet var benim yanıma patlıyor patlıyor ya. Ne hikmet var ya. Abi Hulk olduk. <laughs> Dur, bunun özelliği yok tabi. Uuu geldi. Arkadaşlar bunu böyle görün. Aslında bu patladığı zaman böyle etrafa. Bırak lan ben. Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum. Ben şimdi buraya böyle ben bal kabağını atıyorum. Gözüm ağrıdı. iki, üç altmış dörtlük toprağım var. Arkadaşlar sıkılmayın diyoruz. Evet arkadaşlar bir altmış dörtlük kaldı. Sonra buraya bir çekelim.
kırk dört. Buradan ölmezsem artık ne diyeyim arkadaşlar yani. Arabaya gökyüzüne çıktım ya bak. Gece gece artık işte işlemiyor. Yok işliyor. Bak bunların hepsi sınırsız. Abi bitti. Hadi bakayım atladım. Abi bu kadar bir hasar verdi. Seni var ya burada babam bulamayacak, dur. Sen de atla. Sizi burada babanız bulamayacak, tamam mı oğlum? Babanız bulamayacak. Siz burada iki kişisiniz, babanız bile bulamayacak. Kapattım burayı. Cadı. Ne yapıyorsun? Ananı sikim, cadı ne olmuş? Arkadaş cadıya bakın. Creeper sen ne yapıyorsun? Siktir git. Oğlum cadı sen ne olmuş sana böyle? Lan gerizekalı cadı. Lan bunun da kızı taş ne arıyor ya? Gel lan gel lan. Gel lan. Gel lan gel lan gel lan. Kimin istediğin kadar olsun. Hemen arkadaşlar hemen videoda bitireceğim. Kamerayı açıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.